Flashdin.
Il faut savoir une chose, c'est que le Saint Michel tel que vous le connaissez n'était pas toujours comme cela. Dans la cour de Saint Michel qui est ici, il y avait une école. Dans les années en 1890-91, elle a été construite et cette école s'appelait l'école Saint-Jean-Chrysostome, du nom d'un ancien évêque d'Istanbul, Constantinople, dont vous avez le vitrail ici, derrière moi. Cette école a été construite lorsque la fabrique de bière de Bomonti s'est construite. Et ce sont les Belges, les Luxembourgeois, les Français, ingénieurs qui ont construit cette école. Et pour l'éducation des enfants qu'ils avaient amenés avec eux, il n'y avait rien, puisque au-delà de Taksim, il n'y avait pratiquement rien. Il y avait Kurtuluş, Feriköy, c'est tout. Alors, on a construit une école française pour les enfants de ces Français, de ces francophones qui étaient là. Et cette école a duré jusqu'à la Première Guerre mondiale, jusqu'en 1914, lorsque les professeurs furent obligés de partir.
Que du bien parce que ça fait la quatrième année que je suis ici, donc j'ai eu le temps quand même de faire quelques aménagements pour arriver à une équipe qui me convienne, même si c'est un travail qui est toujours à faire. Nous avons dans cette école une équipe de professeurs compétents, chacun dans leur matière, académiquement, et ça je pense qu'il est juste de dire qu'on va trouver ça dans beaucoup d'établissements, et heureusement d'ailleurs qu'il n'y a pas que à Saint Michel qu'on a ces professeurs-là. Nous sélectionnons aussi des professeurs qui ont vraiment envie d'être dans cette école avec ses particularités pour être au service des jeunes qui nous sont confiés et avec l'état d'esprit qui est celui de nos propres écoles. Voilà, donc c'est un arrangement entre le savoir académique, la compétence pédagogique et l'adaptation au désir de participer à un projet d'établissement pour les élèves. Dans sa matière, c'est une personne compétente dans sa matière. Un professeur, un bon professeur, c'est quelqu'un qui est très compétent dans sa matière, Qui aime les élèves et qui est capable de leur faire comprendre ce que lui-même a appris.
Hazırlık ve 9. sınıflardan sorumlu müdür yardımcısıyım. Aynı zamanda da kimya öğretmeniyim. Lise 1. sınıfların kimya derslerine giriyorum. Bunun dışında, yani idarecilik görevim dışında bir de okulumuzun içinde bulunduğu bir Comenius projesi var. 2 yıl sürecek. Onun koordinatörlüğünü üstlendim. Bu projede 6 ülke var, Türkiye dahil, Almanya, Fransa, Çek Cumhuriyeti, Macaristan ve Polonya. Çevre temalı bir proje. Gelecek yılda bütün ülkeleri İstanbul'da ağırlayacağız. İlk toplantımız Almanya'da oldu, 3-8 Ekim arasında. Bu tip projeleri okul olarak çok destekliyoruz. Çünkü hem kültürler arası iletişim hem de dil gelişimi açısından öğrencilerimize faydalı olduğunu düşünüyoruz. Gerçekten de hani Almanya'daki toplantımız çok verimli geçti. Orada öğrencilerimiz bir takım eğitici yerler gezdiler ve bu geziler sonrasında da sunumlar yaptılar. Hepsi çıkıp tek tek herkesin önünde, kalabalık bir grubun önünde konuşmalar yaptılar. Öğrencilerimiz artık nesil olarak da farklılar. Hepsi yani interneti çok iyi biliyorlar, bütün elektronik aletleri çok iyi kullanabiliyorlar. Onların hani klasik anlayış dışında biraz daha belki dersleri görselleştirerek onların daha kolay algılayabilecekleri şekilde ders işlememiz gerekiyor artık. Çünkü artık eskisi gibi değil çocuklar. Öğretmenlerimizin en çok dikkat etmesi gereken konulardan bir tanesi de bu yeni teknolojilere açık olmaları. Dersleri olabildiğince görsel hale getirip öğrencilerimizin daha kolay kavrayabilecekleri şekle sokmaları gerekiyor derslerini. Ben İTÜ Kimya mezunuyum. Dolayısıyla hani kimya mezunu, kimya mühendisi olanlar daha çok fabrikalarda ya da işte kozmetik, ilaç, gıda alanında çalışabiliyorlar. Akademik kariyer yapmak isteyen öğrencilerimiz de var tabii ki. Onlar da en çok ilgilerini çeken dalda işte organik kimya olur. Eğer temel bilimlerde okuyacaklarsa organik, analitik, inorganik, hangi dalda araştırma yapmak istiyorlarsa iyi bir üniversitede bunu yapabilirler. Öğretmen olmak isteyenler, şimdi artık dışarıdan pedagojik formasyon almak diye bir şey kalmadı. Mutlaka öğretmenlik bölümünü bitirmeleri gerekiyor. Ve de hakikaten bu işi severek yapmaları lazım. Yani öğretmenlik getirisi çok olan bir meslek değil maddi anlamda ama manevi anlamda çok getirisi olan bir meslek. Gerçekten seviyorlarsa ve istiyorlarsa tercih etmeleri gerekiyor.
2000 yılı mezunuyum ben. 1997'de İzmir Saint Joseph'ten geldim ve yaklaşık 3 yıl geçirdim Saint Michel'de ama hakikaten çok keyifli ve güzel yıllardı. Tabii bu dönemle karşılaştırdığımızda çeşitli farklılıklar var. Yani işte yeni teknolojilerin gelmesi, kültür sanat etkinliklerinin fazlalaşması vesaire gibi çalışmalar şu anda 2000'li yıllarda ve devamında daha ağırlık kazanmış aktiviteler. Tabii bizim Saint Michel, Saint Joseph ve İzmir Saint Joseph gibi okullarımızın bir avantajı da buradan mezun olduğumuzda bakalorya diplomasına sahip olmamız ki bu bizim Avrupa'daki birçok üniversitede, özellikle Frankofon ülkelerdeki üniversitelere kabulümüzü sağlayan bir şey. Ben de seçimimi o yönde yaptım ve hem medya ve iletişim hem de görsel sanatlar sektöründe çalışma yapmak istediğim için üniversiteye o kürsülerde devam ettim. Fransa'dan Türkiye'ye döndükten sonra da çeşitli uluslararası projelerde ve kurumlarda çalıştıktan sonra Fransız Lasalyen Liselerin iletişim koordinatörü oldum. İletişim koordinatörü ne demek? Birçok şey yapıyoruz aslında. Özellikle yurt dışıyla olan ilişkileri düzenliyoruz. Çeşitli işte sergiler, konserler vesaire, kültürel etkinliklerin bütün programasyonunu yapıyoruz ve aynı zamanda kurumlarımızın tanıtımını yapıyoruz. Bu çok keyifli bir iş benim için çünkü bana emek vermiş ve beni eğitmiş kurumlar için çalışıyorum aslında ve insan manevi olarak gerçekten çok ciddi bir mutluluk yaşıyor bunu yaparken. Yaptığımız programasyonlarda genellikle dikkat ettiğimiz şey öğrencilerin müfredatlarına uygun, onların formasyonlarına uygun sergileri, konserleri, performansları, tiyatro gösterilerini kurumlarımızda ağırlamak ve öğrencilerin de bunlara katkısını sağlamak. Birkaç örnek vermek gerekirse geçtiğimiz yıl yine bizim kurumumuzdan mezun Cem Mansur, ünlü şef Cem Mansur'la güzel bir klasik müzik konseri düzenledik Jeanne d'Arc salonumuzda ve bütün öğrencilerimiz bu konserin hazırlıklarına katıldı. Hep beraber gerçekleştirdik. Osmanlı'yı biriktirmek diye bir sergi yaptık ki bu sergi gerçekten medyada da çok ilgi Gördü. Pek çok televizyon kanalı, gazete gelip röportajlar gerçekleştirdi. Çünkü çok nadir bir koleksiyonu Türk izleyicisiyle, Türkiye ile buluşturduk. Osmanlı tarihini anlatan. Yine aynı şekilde bu sene de bu tip gençlerin hoşuna gidecek temalarda sergilerimiz olacak. En önemli şey en ufak, yani daha lise çağından staj yapmaları. Lise sonda bizim de yaptığımız gibi bu bir festivalde afiş taşımak olabilir. Günlerce festivalin işte kolilerini taşımak ya da bantlamak bile olabilir. Ya da bir konserin enstrümanlarının efendim bakımını yapmak bile olabilir. Küçücük bir iş dahi olsa en ufak noktasından başlayıp adım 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 bu yorucu işleri de yaparak işi öğrenmeleri. Yani işin mutfağında olmaları bir şekilde. Çünkü bakıyorsunuz üniversiteden mezun olan öğrencilerimizin bazen en büyük hayal kırıklığı, o kadar işte yönetim okudum, o kadar işletme işte kültür yönetimi okudum. Hani hiçbir şey yapamıyorum. Çünkü direkt bir yönetici ya da yönetici asistanı olmayı bekliyorlar. Ama ondan önce aşılması gereken çok aşama var. Birçok noktayı düşünmesi gerekli. Çok yönlü düşünülmesi gereken meslekler bunlar ki sinema da öyle bildiğiniz gibi işte organizasyonla ilgilenmek de böyle bir şey. Bu nedenle mutlaka staj yapmalarını ve küçük demeden, ufak demeden, önemsiz demeden bir şekilde bu işin mutfağında pişmelerini öneriyorum ben onlara. Ki biraz da yaptırmaya çalıştığımız, birlikte yapmaya çalıştığımız bu Saint Michel'de de.
Flashdin.